Mısır'da darbe karşıtları ordunun yönetime el koyduğu 3 Temmuz'dan beri en büyük protesto eylemlerinden birini düzenledi. Adeviye Meydanı'ndan Genelkurmay Başkanlığı'na doğru yürüyüşe geçen göstericiler Mursi'nin görevi iadesini istedi. Yüz binlerce Mısırlı İçişleri Bakanlığı'nın meydanı boşaltmaları yönündeki çağrılarına kulak asmadı. Geçici Cumhurbaşkanı Adli Mansur ise orduya sivilleri tutuklama yetkisi verdi. Bu durum Adeviye Camii etrafında kamp kuran Müslüman kardeşler taraftarlarına müdahalenin habercisi olarak yorumlanıyor. Kahire'deki gösterilerde olay yaşanmazken Gazze sınırındaki Refah kentinde yine şiddet vardı. Bir askeri kampa düzenlenen silahlı saldırı sonucu bir asker öldü. Libya'da önemli isimlere ardı ardına düzenlenen suikastlerin ardından kaos sürüyor. Bingazi'de 1100 mahkumun cezaevinden firar etmesinden sonra mahkeme binalarına saldırı düzenlendi. Libyalı bir bakan protesto amacıyla istifa etti. Bingazi'de iki ayrı mahkeme binası önünde patlama meydana geldi. Patlamada 10 kişi yaralanırken saldırının davalarının düşmesini isteyen firari mahkumlarla ilişkisi araştırılıyor. Bu arada Libya Sosyal İşler Bakanı Kamile Hamis El-Müzeyni, ülkedeki artan suikast ve şiddet olaylarını protesto etmek amacıyla görevinden istifa ettiğini açıkladı. Libya'da Ramazan ayının başından bu yana 17 ayrı suikast eylemi düzenlendi. Libya'daki en büyük siyasi oluşum Ulusal Güçler İttifakı Partisi suikastlerin aydınlatılması durumunda hükümetten çekilme tehdidinde bulunmuştu.